Merhaba kıymetli izleyenler, sektörler arası yolculuğumuz hızla devam etmekte. Ben Burçin Tellioğlu, Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ülkemizin güzeller güzeli adasında çekimlerimize devam etmekteyiz sevgili izleyenler. Ve şu an Aydın Motel'deyiz. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Şenda Çeçen Hanımefendi bulunmakta. Merhaba Şenda Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Hoş geldiniz adamıza ve motelimize.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz ve programımıza konuk olduğunuz için. Elbette otelinizde, e, otelinizin genel bilgilerini alacağız. Almadan önce izleyenlerimize kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii ki, eee, kırk beş yaşındayım, turizm ve otelcilik mezunuyum.
Ne kadar güzel.
Yaklaşık yirmi yedi senedir de bu sektördeyim. Aslında çekirdekten, mutfaktan gelmeyiz. <chuckles>
Çok güzel, süper. Peki otelinizin kaç odası bulunmakta, kaç yatak kapasiteli?
Eee, kırk beş odamız var. Tam kapasitede olduğumuz zaman da yüz yetmiş yedi kişiye hizmet veriyoruz.
Otelinizin olanakları nelerdir?
Eee, şöyle ki havuzlu bir işletme. Hem çocuk havuzu hem yetişkin havuzu var. Çocuklarımız için yine oyun parkı var. Oturma alanı, bahçemiz mevcut ve kahvaltımız var.
Çok güzel. Çok güzel. Kahvaltınız açık büfe mi, kahvaltı tabağı şeklinde mi?
Açık büfe, yaklaşık yirmi çeşit ürünümüz var.
Merkeze mesafesi ve denize mesafesi ne kadardır?
Merkezdeyiz zaten. İskele Meydanı'na yaklaşık beş dakika yürüme mesafesinde.
Çok iyi, süper.
Evet. <chuckles> Ve, eee, kumsala da yüz metre aramız var.
<laughs> Harika. Peki rakiplerinizden sizi ayıran en önemli özelliğiniz nedir Şenda Hanım?
Az evvel de saydığım gibi hem merkezdeyiz, denize çok yakın olmamıza rağmen oranın gürültüsünden ve kaosundan uzak, sakin, sessiz bir ortamdayız. Havuzumuz var, çocuklarımız için yine parkımız var. Eee, her şeyden önemlisi hijyene çok önem veriyoruz.
Evet.
Havuzun bakımıyla sadece ben ilgileniyorum ve işimi çok severek yapıyorum. Tek hedefim misafirlerimiz nasıl hani bizi seçip geldiyse yine aynı şekilde mutlu olarak onları evine göndermek.
Ne kadar güzel. <laughs> Harikasınız, çok muazzam. Peki misafir memnuniyeti için yaptığınız bir çalışma var mıdır, bir kampanya var mıdır?
iki bin yirmi beşin okulların kapandığı şu günlerde.
Dönem dönem oluyor. Şimdiki kampanyamızda malum bugün karne günü, karnelerini aldılar. Karnelerini alan çocuklu ailelerimiz için özel indirimimiz oluyor. Eee, bunları zaten zaman zaman sosyal medyadan yayınlıyoruz.
Harika.
Devamlı olarak dönem dönem böyle kampanyalarımız oluyor.
Çok güzel. Peki buradan tüm Marmara'daki izleyenlere, tüm Türkiye'deki izleyenlere ne söylemek istersiniz son olarak?
Valla amacımız Aydın Motel'in daha fazla kişiyle tanışmasını sağlamak. Bunun için de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Evet.
İşimizi çok seviyoruz, mesleğimize aşığız. Onları en güzel şekilde tatillerini yapmaları için Aydın Motel'e bekliyoruz.
Harika. Çok teşekkür ederiz bizlere iletmiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı Şeyda Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, e, Aydın Motel havuzuyla ve sürekli kontrol edilen hijyenik havuzuyla, çocuk oyun parkıyla, dinlenme bahçesiyle, e, lokasyonu muazzam bir yerde, kumsala yüz metre mesafede güler yüzlü profesyonel ekibiyle hizmet vermekte. Avşa Adası'na geldiğinizde muhakkak bu oteli görmeye, gezmeye gelin, konaklamaya gelin derim sevgili izleyenler. Bizleri takipte kalın. Havuzu, Aile Oteli, Aydın Motel'den sevgilerle. Hoşça kalın.